Gitti. Yavrum onlar yok. Birisi brownie ile kafayı kırmış, biri tiramisu yaptı, biri biliklik yaptı, biri kurabiye yaptı derken tabi bu çocuklar ondan sonra burada kültürel etkinliklerini sosyal çatı altında paylaşmaya çalışırken bu sahte aşıklar birbirlerine bunları kırdırmaya çalıştılar. Buna da inandırdıkları halk ne yaptı kardeşim?
Haklarını yediler.
Ne yaptı?
Onların arkasında durdu.
Arkasında durdu. Ha diyeceksiniz şimdi ne oldu? Bak şimdi ne olduğunu açıklayayım ben size. Ben çok güzel izliyorum. Ben eve gidiyorum her akşam. Yemeği yiyorum. Karı benim şeyi çay demliyor getiriyor önüme. Ondan sonra ben işte hadi Ütopya açalım derken tabii biz izlemeye başlıyoruz.
Desteğiniz bizim için çok önemli.
Ha bizim hatun çok önemli bir Ütopya izleyicisidir. Ben işteyken kaçırdığım her şeyi not alır, bana Z raporu gibi önüme koyar. Ben gün içinde kaçırmış olduğum detayları okur. Ondan sonra takibimi alırım ki konular arasındaki köprüleri kurabileyim diye.
Gerçekten mükemmel bir izleyicisiniz.
Kesinlikle biz kesinlikle böyle ailecek izliyoruz. Çocuklar bile okulda, yani coğrafya dersinde bile hocalarına Ütopya üzerinden cevap veriyorlarmış. Geçen tabii ben veli toplantısına katıldığımda bununla ilgili öğretmenlerinden biraz tabii laf işittik ama yani Ütopya yedi yirmi dört Türkiye izliyor biliyorsunuz.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Çok önemli bir program.
Tabii. Evet, sorumuza dönelim.
Ee, sorumuza dönecek olursak şimdi Kurretülayn Matur denilen e, genç kız geri döndükten sonra biliyorsunuz dışarıdaki e, izlenimleri arkasından dönmüş olan, çevrilmiş olan oyunlardan sonra Semih'in Kurretülayn elendiği günden itibaren aşkına sahip çıkmamasına da şahit olmuştur.
Evet.
Bunu gören Kurretülayn tabi içeriye girme ihtimalini göz önünde bulundurarak bütün destekçilerinden kesinlikle güzel bir e, bilgi bankası oluşturduktan sonra iyi feyizler alarak geri dönmüştür. Çevirir gibi çeviriyor. Şimdi Frisbee arada bak kız ne kadar akıllı. Frisbee'yi bir atıyor.
Evet.
Rüzgara kapılan Frisbee hop Kurretülayn elinde. Frisbee hop bir atıyor.
Tekrar elini.
Hop elinde. Bir gün öyle, bir gün böyle. Bir gün öyle, bir gün böyle. Dün canım cicim, bugün şamar. Dün canım cicim, bugün şamar. E ne oldu? Şimdi peki burada Kurretülayn Matur'un eline ne geçti? Hemen anlatayım. Kurretülayn Matur'un eline e, biz istatistik tutuyoruz evde.
Evet. Tabii.
Hanımla birlikte.
Evet.
Çocuklar da dahil oluyorlar. Matematiği biliyor bizim çocuklar.
Evet.
Ondan sonra şimdi Kurretülayn Matur S Ö adlı peruk takan yarışmacı arkadaşın on aydır destekleyen takipçilerine çok ağır ithamlarda bulunuyor. Yani şöyle ki kesinlikle yani en son Kaan elenmesindeki vedada yarı ağlamaklı sahte imitasyon davranışlarıyla şöyle bir söz söyledi.
Destekçilerine bayağı ağır kelimeler kullanıyor. Evet.
Semih'in ve Murat'ın destekçileri Meral'e yükleneceklerine Kaan'a yüklenselerdi Kaan bugün burada kalırdı.
Evet.
Şimdi bu ne demek? Siz Kaan'ın gitmesini istediniz. Bu nedenden dolayı Kaan gitti. Ama
Evet.
aralarındaki sahte aşk dışarıda öyle bölünmeler neden olmuş ki Kuretülay Matur adlı arkadaş böyle bir açıklama yaptı. Açıklama şöyle geliyor. Diyor ki
Evet.
bizi birlikte görmek isteyenler görmek istemeyenlerden daha çok. Bak yani Semih Öztürk'ün on aydır destekleyenlerine diyor ki
Siz kimsiniz diyor.
siz kimsiniz ki ne diyor hatta. Ondan sonra ama tabi bunları Semih Öztürk hiçbir duruş karşılayarak tepkisini tavrını belli etmeyip hala bu kızın oyuncağı olup kaybetmeye devam ederken her geçen gün kan kaybeden bu arkadaş yakında Kuretülay Matur yüzünden dokunulmazlığını kaybedip her an kendini potada aynı şekilde de evinde görebilir.
Anladım. Yani ilişkiler çıkar ilişkisi diyorsunuz kısaca.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ya, kesinlikle ya borsa istek kağıdı gibi bir şey yani.
Evet. Üçüncü soruma geçiyorum. Sizce Murat ve Kuretülay neden böyle oldu?
Murat, aç Murat.
Evet. Ya öyle deniliyor.
Şimdi geçen Murat'ı ben öyle bir şeyde gördüm ki Bahadır'ın bakkalda oturuyor çocuklar. Orada bir görüntü kamera buradan tık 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 üç yüz altmış bunların leblebileri böyle dönüyorlar falan.
Evet.
Orada Murat'ın sol avucunun içinde Antep fıstıklı kare çikolata, üstünde bir tabak üzüm, sağ elinde de buz gibi iki buçuk litrelik kola.
Aa.
Vay anam vay! Vay anam vay! Dışarıda millet açlıktan kıvrılıyor. Somali'de çocuklar açlıktan ölüyor. Murat Efendi Ütopya'da neler yiyor? Bak, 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 bak. Ya bu ne? Ya bu nedir ya? Yani millet sana kırılsın açlıktan dışarıda seni desteklemek için varını yoğunu ortaya koyup S M S atsın, gazete alsın falan derken Murat Efendi oh yan yat gülüm cennette hesabı üzümü dalından kopar ye. Bak ya.
İlişkilerle alakalı ne düşünüyorsunuz?
İlişkilerine gelecek olursak.
Neden böyle oldular sizce?
Şimdi biliyorsunuz ki e, Kuretülay Semih ile olan elenmeden olan önceki ilişkilerinde aslında nusubetler Türkan abla tarafından başlamıştı ve Türkan ablayla e, Murat iyi geçindiği için Murat buradan payını aldı. Çünkü Kurretülayn gerçekten e, Türkan ablayla paralel davrandığını zannetti Murat'ın ve kabak Murat'ın başına patladı ki sinsi Murat tabi bunları önceden hesaplayıp ben yok efendim ben bilmem, yok ben bilmiyorum, yok ben dokunmadım, ben söylemedim triplerine girerek üç maymunu oynuyordu. Ama en sonunda tabii Kurretülayn dışarı çıkınca Murat'la Semih'in evet arasında geçen diyalogları gördüğünden Murat dedi ki bu Murat yok, bu Murat yok, bu Murat yok.
Gördü.
O yüzden Murat'a acayip tilt durumdadır ve çıldırıyorlar birbirlerine. Yani iyi anlamda değil, böyle kötü anlamda çıldırıyorlar birbirlerine.
Evet. Evet, kötü anlam.
Bu nedenden ötürü bunlar birbirlerine tutuklar. Vallahi bunlar her an birbirlerine bile yazabilirler ama onlarda yürek tabii yok.
Tabii.
O yüzden ama biz tabii bugünleri de göreceğimizi düşünmekteyiz.
Evet. Peki sizce Ütopya'da ne eksik beyefendi?
Ne mi eksik?
Evet, Ütopya'da ne eksik sizce? İyi bir izleyici olarak e, sizin fikirlerinizi merak ediyoruz.
Arkadaşlar, Ütopya'da eksik olan en önemli şeylerden bir tanesi saygı ve hoşgörü.
Evet.
İnanın bu böyle. Çünkü bu arkadaşlar bunun bir oyun olduğunu zannedip iyicene Monopoly'ye çevirmiş deliler ya. Hayret bir şey ya. Kızma birader falan değil ki, oynamıyoruz ki. Bu zar falan atılmıyor burada yani. Ondan sonra. Yok onun öyle yapmış. Ya senin ailen böyle, senin bacın şöyle, senin işte karın böyle, senin çocukların öyle. Ondan sonra sen şöylesin, senin sporun böyle, senin saçının boncuğu, senin oyunculuğun şöyle, işte senin kılığın, kıyafetin falanın filanın, Inter Milan'ın derken tabii bunlar delirmişler.
Senin oyunculuğun böyle.
Yok onu ben işte şimdi nasıl bir yalan uydursam da bunun aklımda kötü düşünseler de destekleyenlerinden birazcık kaybetse de önümüzdeki hafta dokunulmaz da almaz da biz onu yazardak da giderse böyle deli deli hesapların peşine düşmüş.
Saygısız olmuşlar.
Çirkef çirkef, saygısız saygısız millete saldırırken aynı zamanda da insanlarla yani en ufak şeyden hırgür çıkartabiliyorlar. En ufak şeyden hırgür çıkartabilen zihniyet hoşgörüsünü kaybetmiş zihniyettir arkadaşım. Ya bizim toplumumuzda gerçekten hoşgörü en üst seviyede olup zaten yani dinimiz gereği bu çok içimize işlemiş bir olaydır. Ya
Kötü bir örnek olduklarını düşünüyorum ben böyle insanların.
kötü ki ne kötü ya?
Evet.
Ya kötü ki ne kötü? Ben bunları Nikaragua'ya mı süreyim? Yani ben bunları nereye süreyim be?
Papua Yeni Gine.
Papua Yeni Gine'ye yazık. Onları oraya yollamam. Papua Yeni Gine'lere bile yazık.
Anladım.
Yani Burkina Faso'ya da yazık, Togo'ya da yazık ya.
Yani siz Ütopya'da saygı ve hoşgörünün eksik olduğunu düşünüyorsunuz.
Kesinlikle ben saygı ve hoşgörünün Ütopya'da baya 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 eksik olduğunu düşünüyorum.
Bence e, çok e, güzel bir fikir. En son sorumda seyircilere vermek istediğiniz bir mesaj var mı acaba? Sonuçta Ütopya'yı var eden biliyorsunuz ki seyirciler.
Evet.
Onlara e, ne mesajı vermek istersiniz?
Seyircilere vermek istediğim mesaj şu şekildedir. Ben Gerçekten insanların ön yargılarını atmalarını, konulara objektif ve yalın bakmaya çalışmalarını, her ne kadar siz zamanında birisini sempatik olarak destekleyip onun için emek sarf etmiş olsanız bile desteklemeye devam edeceğiniz insanların hatalarını da görüp bir kere daha doğru muhakeme yapmaya çalışmalarını
Evet. Evet. Evet.
tavsiye ediyorum. İsteyen istediğini destekleyebilir, isteyen istediği şekilde desteklemeye de devam edebilir.
Evet.
Ama başka insanların hakkı yenmeden, yemeye çalışmadan e, daha doğru olacağına inanıyorum. En azından yiğidi öldür, hakkını ver demekte fayda var.
Bence e, çok güzel bir yanıt verdiniz beyefendi. Çok da renkli bir karakterdiniz.
Allah sizden razı olsun. Biz tabi, siz kaçta yayınlanıyor haberlerde izleyebiliyor muyuz?
Teşekkür ederim. Size sağ. Ee,
Şimdi cep telefonundan WhatsApp'tan yazacağım hanıma, izlesinler bakayım.
e, zaten e, hanımının saatini bildiği için e, sizi izler.